Arkadaşlar şu an size çok kötü olduğumu söylemek istiyorum ve birazdan bir şey açıklayacağım. Konu benimle birlikteyken başka biriyle birlikte olan bir TikToker. Konu bir Instagram'ır aynı zamanda bu kız, hepiniz tanıyorsunuz. Konu ikimizin de aldatılması. Şöyle başlıyorum. Korkut Online'ın lansmanında yaklaşık 2,5-3 hafta önce ben bununla yakınlaşıyorum. Emir Sarıcan var, Korkut var. Herkes bunu gördü. Yakınlaşıyoruz, mekana geçeceğiz. Beşiktaş'ta ben buna söylüyorum ki el eleyiz, kol kolayız, sarılıyoruz. Biz seninle ne izliyorum? Bilmem sence, bilmem dedim, sevgiliyiz dedi. Tamam dedim, sevgili olmaya başladık. Mekana gittik, mekanda eğlendik, mekandan çıktık. Mekandan çıktık, beni eve bıraktı. Aldım bunu evine götürdüm Kurtuluş'a. Evine götürdüm, evine bırakacağım. Umut falan var arkadaş, Umut Karaca. Evine bırakacağım, kız bana dedi ki gel evime, işte annem falan yurt dışında daha gelmedi. Tamam dedim, evine geçtim. Oturduk, yedik, içtik derken falan filan. Neyse ben bunu evine bırakıp çıktım. Çıktım işte Maskuret'te diğer sevgilisinin bir arkadaşı görüyor. Arıyor çocuğu. Kardeşim diyor, senin diyor kız arkadaşın burada biriyle el ele. Diyor ki o hani çocuk da kızı arıyor, Yağmur'u arıyor. Diyor ki Yağmur hayırdır diyor, hani diyor biriyle el eleymişsin. Yok öyle bir şey işte o benim arkadaşım falan demeye başlıyor. Ben sana geliyorum diyor hani konuşalım diye. Ben ne yani sarıldığı takıldığı gün kalkıyor. Uyudu sanıyorum, başka birinin evine geçiyor. Öbür sevgilisinin evine geçiyor. Çocukla konuştum, hepsini söylüyor. Evine geçiyor, ondan sonra orada çocukla konuşuyor, barışıyor, yiyor içiyor, takılıyor. Ne güzel değil mi? Bu çok güzel. Çocuk söyledi, kanka dedi, ben dedi o gün Maskuret günü bana geldi dedi. O Uzi'nin konserinin olduğu gün bana da geldi. Hani konuştuk, ben de sevgiliydi. Abi şok oldum. Çok kötü bir durum bu. Allah kimseye göstermesin. 2,5 haftadır çıkıyorum. Çocuk da 2,5-3 aydır çıkıyormuş. Yani bir kız bu kadar kötü ve bu kadar karaktersiz olamaz abi, anladın mı? Bu böyle bir şey yok. Olamaz. Bu bildiğin hastalık olmuş ya. Böyle bir şey olabilir mi? Neyse bu çok şey var, anlatmak istemiyorum. Bana yakışmaz. Bir kadını bu şekilde göstermem bana yakışmaz. O yüzden düşünüyorum daha ne söyleyebilirim diye. Söyleyecek hiçbir şey yok. Ben tek tek paylaşıyorum. Kızın da ismini söylüyorum. Ben bunları şimdi niye mi paylaşıyorum? Bunlar bana koyuyor kardeşim, anladınız mı? Bunlar bana çok koydu. Ben bu kadar değer verdim. Cidden değer verdim. Bunlar bana koyuyor. Hepsini tek tek paylaşacağım. Görün. Yani rezil olmasını istiyorum abi, anladın mı? İstiyorum. Çok istiyorum. Çok koydu çünkü.